Kanalıma hoş geldiniz sevgili anneler. Bebeklerimiz için şifa deposu, nohutlu ve kapya biberli çorba tarifini anlatacağım bugün sizlere. Öncelikle ocağıma yağımı alıyorum. Üzerine bir çay bardağı önceden haşlanmış nohutumu ilave ediyorum. Küp küp doğradığım bir adet havucumu ve bir adet kapya biberi ilave ediyorum. Gelişigüzel doğradığım bir adet soğan ve bir adet sarımsağımı da ilave ediyorum. Üstünü geçecek kadar içme suyu ilavesi yapıyorum. Benim dolabımda et suyu vardı ama isterseniz tavuk suyu kullanabilirsiniz. Eğer, e, yoksa hiçbirini de kullanmayabilirsiniz. Kullanmanızı tavsiye ederim ama. Bir adet yumurta sarısı ve bir su bardağı yoğurt, bir kaşık un ilave ediyorum ve topak kalmayacak şekilde terbiyeyi güzelce çırpıyorum. Yumuşayan sebzelerimi blenderdan geçiriyorum. Daha sonra yaptığım yoğurtlu terbiye ve çorbayı bütünleştirmeye başlıyorum. Bu çorba tarifi gerçekten çok lezzetli ve çok vitaminli bir çorba tarifi. Bebekleriniz buna bayılacaktır. Mutlaka deneyin. Bir çay kaşığı kaya tuzu ilavesi yapıyorum. Ee, yağımı ve naneyi güzelce ocakta kızdırıp çorbamın üzerine döküyorum. Buraya kadar izlediyseniz lütfen gönderiyi beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Çorbanız inşallah bebeğinize şifa olur. Hoşça kalın.